Neden çekemiyorum biliyor musun? Seni görüntüleyeceğim diye.
Nasıl? Çekim yapıyorlar da bir tutun da. Kaldır. Tamam Demirci. Aslan alsın ya.
Haberi geldi mi ama? Ali amca şike vermiş. 6 tane. Çamur değmesin.
Hayır.
Nerede bir
Başkan gibi şeye sahip.
Yasin Garip Yasin.
Çek. Çek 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 çek. Maşallah be. Böyle daha iyi olur.
Vallahi her gün buralardayız biz yani. Bilmiyorum, büyük bir zevkle izliyoruz yakalanışını. Buralardayız. Mesela palamut zamanı çok boldu. Bol bol palamut yedik bu sene. Şimdi de çinekop zamanı. Bir ara hamsi az bir şey çıktı. Yani iyi gidiyor bu sezon. Tabii sevilmez mi balık? Kolay değil bunun tutulması, avlanması, efendime söyleyeyim ayıklanması. Bunlar hep zahmetli işler. Tabii kazanacaklar yani. Fiyatlar bence normal. Etin yarı fiyatına çinekop alıyorsunuz yani.
İşte gördüğünüz gibi bu sene çinekop mevsimi. Çinekop gayet bol önceki senelere göre. Bundan daha önce palamut vardı. Çok güzeldi. Palamut mevsimi de çok güzel geçti. Uygun, halk bol bol palamut yedi. Palamuttan sonra hamsi başladı. Yine halkımız hamsiye doydu. Şimdi halkımız bol bol çinekop yiyebilir. Fiyatlar gayet güzel. Bu sene çinekop geçen seneye göre daha çok bol ve uygun. Çinekop Karadeniz'in incisi, beyaz altını. Türkiye'nin 81 iline de gidiyor, buradan gidiyor çinekop. 81 il çinekop'ta Kefken çinekop'undan faydalanabiliyor yani.
Efendim. Efendim.